Garip şairim. Garip şair şiire aşık garip bir kuldu. Aç kaldı, susuz kaldı, yüreği çok burkuldu. Gül yari küstü, yüreğine hançer sokuldu. Sevda dilencisi dendi, yürekten kovuldu. Isıtmazdı yırtık pırtık yamalı hırkası. Açtı doyurmazdı karnını helal lokması. Üç beş kağıdı vardı yazılıydı arkası. Bir kalemi vardı kırıktı zordu yazması. Garibim yazar yazar gece gündüz aç susuz. Şair yorgun, kalem yorgun, gözler hep uykusuz. Dostlar sevda yetim, sevgi öksüz kalır onsuz. Yorgun kalemine güç versin kudreti sonsuz. Gönlünden çıkan şiirleridir tüm serveti. Dünyaya saçacaktı şefkati merhameti. Kalemiyle kazanacaktı sonsuz cenneti. Ölünce anlaşılır garibimin kıymeti. Meftun hece kelimeye, kelime satıra. Şiiri sever koynunda yatıra yatıra. Yüreklerde kalır her şiirde bir hatıra. Şair göçer gider aşkı haykıra haykıra. Cananı mendil uzatmaz akan gözyaşına. Zemher günlerde garip öldü tek başına. Şair fani, şiir baki yaz mezar taşına. Kul kaçar melekler el uzatır naşına. Aşkı yazmaktır işi uyanamaz rüyasından. Garibin yüzü gülmeden göçer bu dünyadan. Kullar sevmese de çok sever yüce yaradan. Yüreği yanık hala kan damlıyor yaradan.